Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Tahire Hanım'a bir kargo hazırlayacağız. Tahire Hanım benden ikinci seti ve 10 litre toprak istedi arkadaşlar. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Tahire Hanım'ın kargosuyla birlikte hem söküm yapalım hem teşekkürlerimi size sunayım. Arkadaşlar toprağım gerçekten çok güzel bir toprak. Bakın benim kullandığım topraktan sadece içinde ek ne koydum? Değişik olarak kestane torfu koydum. O kestane torfu da çok besleyici bir özelliği vardır. Yolladığım toprakları arkadaşlar özellikle sularken kontrollü sulamaya özen gösterin. Arkadaşlar kontrollü sulayarak devam edin. Ona göre siz de önleminizi almış olursunuz. Şöyle Tahire Hanım'a güzel. Bakın ben buraya köklensin diye koymuştum. Ne güzel de kök yapmış kalanşovun. Kenarları da kırmızı kırmızı ve mor oluyor. Kalanşov kızarmaya başlamış bakın. Çok güzel bir tür. Şunu koyalım. Bakın Fulminata Deviation da köklenmiş. Kıpkırmızı olmuş. Bu da özel türlerden. Ondan koyalım. Başka hangi çeşitler var? Küçük biraz gibi ya. Ne olmuş böyle? Kökü çürümüş. Prenses çamı koyalım. Şöyle. Arkadaşlar toprak siparişi vermek isteyenler gecikmesinler. Yeni hazırladım. Stok güncelledim. Çünkü Ekim'de fiyatları değiştireceğim. Kampanyalı satışımda benim. İnanın çok uygun bir fiyata gönderiyorum herkese. Kaçırmayın derim. Şimdi burada şunlar aqualis, bunlardan koydum. Raptorlardan koydum. Şurada bakın. Tutmaz. Pes pembe oluyor bu. Bundan koydum.
Tepsiyi de koyacak yer yok. Koyacak yer yok. Bakın. Şahane bir kız söküyorum. Hem de anaç yaprağı üstünde. Gördünüz mü? Perlevon. Perlevonu da söktük. Sen niye çıktın kızım oradan? Seni de şuraya alalım. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Ay yerim ben seni. Bu Legina olsa gerek. Pes pembe. Oy yerim ben seni arkadaşlar. Neredesin? Şunun rengine bir baksanız muhteşem. Bakın burada krispatalarım var benim. Büyüyor. Burada da bir pembiş bir şey var ama ne olduğunu bilmiyorum. Büyüyorlar. Bir tane şuradan bakın köklü bir ghost koyalım. Şu kızı koyalım. Buradan şöyle köklü. Bakın. Buradan küba kekiği koyalım kendisine. Şöyle. İki dal. Çabuk tutacaktır onlar. Şundan leş kaktüsü koysam. Ah, ay çok harika köklü geldi. Muhteşem. Muhteşem. Harikasın bebeğim. Bakın bu verikatalı bir tesbih. Bunun şöyle şöyle koyalım. Profilikaların şöyle. Bakın bunlar da özel türe giriyorlar. Ve bunlar da fiyatlı arkadaşlar. Çelik koyacağım kendisine. Bakın bir tane de köklü geldi. Şurası hafif zedelenmiş olabilir. Hiç önemli değil. Orayı kırarsın canım. Alt tarafında ekersin. Bakın şurada marron var. Marron sökelim. Şu toprağını şey yapıyorum. Topraklı göndermiyorum. Çünkü toprağıyla zor oluyor arkadaşlar. Sonra bir tane de şuradan blue mist sökelim kendisine. Blue mistler çok tatlı oluyor arkadaşlar. O kadar tatlı oluyor ki. O kadar şanslı bir bayan. Ha, şimdi birkaç tane yaprağı kırıldı canım ama çift geldi. Çok tatlı.
Çok şanslısın. Bir tane otumuz çıkmış. Başka ne koyabilirim kendisine? Bunlar benim hep özel türlerimin olduğu yer. Bakın ilk defa bir kargoma pati koyacağım. Bebesinden var mı ki? Bunlar bebesi küçük. Elon koyalım. Elon demişim. Mendoza. Yanlışlık olmasın, Mendoza çeliği. Şöyle yakut koyalım kendisine. Şöyle köklü yakut. Aa, bu da çok güzel olmuş. Aferin kızıma, büyümeye geçmişsin sen. Şöyle koyalım. Benim kızımdan. Olmazsa olmazlarımdan şunu da koyalım kocaman. Şöyle. Biberlerim gözüküyor mu kızlar? Bunun yavrusu kalmamış. Şuradan arkadaşlar şey koyacağım. Kargoya sığmıyor da biraz küçük almaya çalışıyorum. Kutuya. <laughs> Tutacaktır o hemen. Pıtırcık da koyalım kendisine. Ay, pıtırcıklarım pıtır pıtır olmaya başlamışlar. Yerim ben sizi. Şöyle dökmeden saçmadan yeni yeni büyüyecekler arkadaşlar şöyle. Şey koymadım ben ya. Bakın burada firetlerim var. Bir tane firet koyacağım kendine. Anaç yaprağı da üstünde kalmış. Artık kurumuş. Şöyle bir tane firet.
Şunlar daha küçük. Bunlar küçük daha. Burada da var ama çok küçükler. Çok küçük onlar. Şu aynium tam çelik. Tam ayniumların tutacakları zaman şöyle bir çelik koyayım. Pijamalıdan. Kısım. Şunlara bakar mısınız? Ah canlarım benim, nasıl güzel olmuşlar. Yağmur yağınca büyümüş. Of, suyonuma bakın nasıl güzel olmuş. Her yeri bebeklenmiş. Bakın Bangkoklum şurada verigata. Ötekiler çiçek açmış ama o iyi. Tamam, ondan çoğalır gider artık arkadaşlar. Bu da başka veralardan koydum. Ghost koydum. Şu da çok küçük olacak. Bunlar büyümedi bir ya. Bunlardan koysam büyümedi. Bunlardan hep koydum. Burada başka bir çeşit lotus var. Lotus bakalım cluster olmuş. Bunu ayırabilirsek şuradan ayıralım arkadaşlar. Bana kendisine göndereyim buradan. Hem burası da şöyle rahatlamış olsun. Şuradan bakalım. Şuna bakar mısınız? Kaç tane olmuş? Köklü gel bak. Evet. Şöyle. Benim tatlı kızçelerim. Şunları da şuraya ekivereyim arkadaşlar. Bugün çok işim var. Hem toprak hazırlıyorum, hem bir yandan çiçek kargosu hazırlıyorum derken bu bakın cluster, aman kristat olmuş. Bunu da şuraya ekelim. Şöyle. Şey koymadım bakın. Kristat koymadım. Şundan koyalım. Evet arkadaşlar. Bir de diğer tarafa bakalım. Oradan da koyacaklarım var mı bir bakarız. Bunlar benim kendi saksılarım arkadaşlar. Şunu koyabilirim. Şuradan bunu koyayım. Şöyle bunun çok güzel çiçekleri oluyor. Başka da buradan koyacağım bir şey yok. Evet. Bir tane de şuradan şey koyalım.
Clavatum. Evet. Bir de öbür saksılara bakalım arkadaşlar. Sonra videomu bitireceğim. Şöyle bakın. Ah. Cancağızım niye düşüyorsun? Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Kocaman. Ondan sonra dönüş yaparım tekrar size. Bir bakayım. Diğer saksılara da geçelim. Evet, benim olmazsa olmazım. Niye geldik? Van Gogh'lara tabii ki. Hangisi çoksa ondan fazla fazla koyuyorduk arkadaşlar. Şunlara bakar mısınız? Ne kadar güzel. Şöyle bundan da koyalım. Böyle. Böyle. Bir tane de şundan koyalım. Şöyle şundan da ekledim arkadaşlar. Jelilerim kalmadı ya. Jelilerim tam üretimde arkadaşlar. Üretimde olduğu için çok koyamıyorum maalesef. Şöyle kamp ateşi de koyayım kendisine. Kamp ateşi bir tane şu ayığına koyalım. Bir tane şurada stahli olmuş. Stahliler boncuk boncuk dökülüyor ama dökülenlerden de çabuk oluyor.
Evet, ayağımın altında da bir şişe. Tangık tunguk. Evet, bütün her şeyi döktüm. Çünkü çok acelem var. Ay. Bu da hiç yani nereden koparacağım ki? Şöyle yılan kaktüsten de birkaç tane koyayım. Şurada bir letizya var. Elime batıyor. Letizya da koydum. Başka. Kaktüs, şu kaktüsten sever miydik acaba? Bakın. Şundan koyacağım kendisine. Evet arkadaşlar, buralar benim özel türlerim. Hep benim kızçelerim büyüyorlar. Evet, büyüyorlar. Bakın şu kız da kızarıyor. Çok güzel. Büyümeye geçmiş. Başka koyabileceğim bir şey. Evet. Boz çiçeğim artık çiçek açınca ve tohuma kalkınca biraz şey oldu. Bunun da şeyi değişmesi lazım arkadaşlar. Kalmadı artık. Bu da çok az koyabileceğim maalesef. Şuradan da bir pembe grapto ekleyeyim kendisine. Böyle. Evet. Ne kaldı başka? Ha, bundan eklemiştim. Şundan eklemedim. Şundan ekleyeyim. Komixtum ekleyeyim. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. 10 litre toprağınızı hazırlayıp koyarım. Evet, güzel günlerde büyüsün inşallah. Allah'a emanet olun. Bugünlük de videom bu kadar olsun. Hoşçakalın arkadaşlar.